Bu videoda hayatımı kökten değiştiren kedimi tanıtacağım. Ama onun hikayesi sıradan değil. Çünkü o sadece mırlayan bir can değil, bana hayatı yeniden sevdiren sessiz bir yol arkadaşı. Hazırsanız başlayalım. Şu anda göğsümde huzurla uyuyan bu küçük kalp hayatımı alt üst edecekti. Ama merak etmeyin, iyi anlamda. Peki bu kedi nasıl oldu da benim dünyamı baştan aşağı değiştirdi? Hadi gelin birlikte başa saralım. Hayatınız bir anda sadece bir fotoğraf karesiyle değişti mi? Benim değişti. Ve bu o hikayenin başlangıcı. Bu İncir'in hikayesi. Instagram'da arkadaşımın paylaştığı bir fotoğraf. Ve o fotoğrafta bir yavru kedi. İncir. İncir'i arkadaşım çalıştığı kurumun önünde diğer kedilerden kurtarmış. Hemen veterinere götürmüş. 4-5 aylık bir kedi. Birkaç yarası dışında bir sorun gözükmüyormuş. Onu sahiplendirmek için bir paylaşım yapmış. İşte ben de o paylaşımda ilk kez gördüm onu. Minicik, çok güzel bir kaliko. Gördüğüm an vuruldum. Ama durun bir dakika. Daha önce hiç kedim olmamıştı. Google'a kediyle yaşamak zor mu diye yazıp panikleyen kişi bendim. Arkadaşım sen olursan gözüm arkada kalmaz dedi. O akşam İncir bizimleydi. Kardeşlerimle hayran hayran onu izledik. Sanki hep bizimleymiş gibiydi. Gece koynumda uyudu. Hayatımın en güzel gecelerinden biriydi. Peki ya bir kedinin size ev gibi gelmesi kaç saniye sürer? Benim için tek bir bakışı yetti. Ertesi gün veterinere koştum. İncir'in bakışları o kadar masumdu ki. Sanki bana şimdi ne olacak diye soruyordu. Ben de kendi kendime soruyordum. Şimdi bu iş nasıl olacak? Çalışırken kediyi kim oyalayacak? Evdeki çiçekler hala hayatta kalabilecek mi? Öğle aralarında eve gelip kontrol ediyordum onu. O kadar hassas, o kadar meraklıydı ki. Sanki bir kedi değil de bir çocuk gibiydi. Bir süre sonra artık öğle araları gitmemeye başladım. Alıştığını düşünüyordum. Ama sonra apartman boşluğunda miyav sesleri gelmeye başladı. Bir kedi miyavladığında sizin de içinizde bir yerlerin sızladığı olmuş muydu? İncir beni bekliyordu. O an düşündüm. Belki yalnız kalmamalıydı. Bir süre sonra çalıştığım kurumun bahçesinde gri bir kedi dikkatimi çekti. Büyük bir kediydi. O yüzden kimse sahiplenmek istemedi. Ama birkaç kez o kediyi sahiplenmemle ilgili konuşuldu.
Ben İncir yavru olduğu için onunla anlaşılabilir mi emin olamadım. İncir kabul eder mi? Kavga çıkar mı? Ev iki kediye yeter mi? Bir sürü soru vardı kafamda. Ama bir süre sonra onu eve götürmeye karar verdim. Bu konuya tekrar geleceğim. Şimdi İncir'in sırası. O yüzden bu kısımları özet geçiyorum. Ama yine de onu sahiplenmem hem onun için, hem kendim için, hem de İncir için büyük bir dönüm noktasıydı. Kafamda şöyle bir sahne vardı. İkisi birbiriyle kanka olacak, sabahlara kadar oyun oynayacaklar. Peki ne oldu dersiniz? Birazdan anlatacağım. Gri kedimi, yani Üzüm'ü veterinere götürdüm. Veteriner 2 hafta ayrı odalarda kalmasının iyi olacağını söyledi. Kedilerin bir anda karşılaşmaları sorun olabilirmiş. Ayrıca herhangi bir hastalık bulaşmaması için bu şekilde olması gerekiyormuş. Ben denileni yapmıştım. Ama hiç karşılaşmadıkları halde İncir mama yememeye başladı. Sessizleşti, kilo verdi. Veterinerde kalması gerekti. O kadar kötüleşti ki ona bir şey olacak sandım. Veterinerden eve döndüğümde saatlerce ağladım. İncir için iyi bir şey yapmaya çalışmıştım ama onu üzmüştüm. İyi bir şey yapayım derken elinizi yüzünüze bulaştırdınız mı? O dönemde ben sadece bunu düşündüm. İncir için iyi bir şey yapmak isterken onun hastalanmasına sebep olmuştum. Veterinerde kaldığı saatler bana yıllar gibi geldi. Tek başına ilgilenmek zor olacağı için kardeşimi yardıma çağırdım. İncir'le eve döndüğümüzde kardeşimle birlikte gece gündüz onunla ilgilendik. Zorla mama verdik, ilaçlarını içirdik. Sonra bir sabah kendi başına yemeye başladı. Onu yerken görünce dünyalar benim olmuştu. İyileşip tekrar eskisi gibi olacağına dair umudum vardı artık. Aynı anda başka bir şey öğrendim. Flash haber. Üzüm hamileydi. Mart ayında sokaktan dişi kedi sahiplendiğim için böyle olması pek şaşırtıcı değildi aslında. Neyse. Tüm bu İncir'in hastalığı ve Üzüm'ün hamile çıkması sonucunda ben bir karar verdim. Bu ev artık bir yuvaydı. Ne gerekiyorsa yapacaktım. Bir süre boyunca İncir'le Üzüm'ü birbirine alıştırmaya çalıştım. Zorlu bir süreçti. Birbirini çok sevmeseler de sorun yok gibi görünüyordu. Ta ki doğuma kadar. Doğumdan sonraki gün Üzüm odama geldi ve İncir'e saldırdı. Dona kalmıştım. Meğer annelik hormonlarıyla onu tehdit olarak görmüş. O günden sonra yine ayrı odalarda yaşadılar. İncir sessizce bekliyordu. Eski günlerdeki gibi koynumda uyuyordu. Ama ne zaman Üzüm ve yavruların yanına gitsem, kapının diğer tarafındaki ben ona yetmiyordu.
Beni çaresizce kapının önünde saatlerce bekliyordu. Siz hiç sevdiğiniz birini saatlerce beklediniz mi? Düşünüyorum da İncir pek çok kez beni bekledi. Kısırlaştırma zamanı gelmişti. Çok korkuyordum. Ama onun geleceği için bu gerekliydi. Ve çok şükür süreç harika geçti. Kızgınlık dönemleri sona erdi. İncir daha huzurlu, daha sakin bir kediye dönüştü. Eğer siz de bu kararı vermekte zorlanıyorsanız korkmayın. Kısırlaştırmak onlara verebileceğiniz en büyük iyiliklerden biri. İncir'le yavruların tanışma süreci paravanlarla, mesafelerle başladı. Yavaş yavaş kokulara, seslere alıştılar. Sonra yan yana geldiler. Tahminimden kolay geçti. İncir zaman zaman yavruları kendi yavrusu gibi yalıyor, onlarla oynuyordu. Özellikle erkek yavruyla çok iyi anlaştı. Diğer yavruları kendi çocukları gibi sevse de erkek olan onun için başkaydı. Türkan Şoray'ın Sultan Gelin filmini izlemiş miydiniz? Filmde Sultan Gelin eşi aniden ölünce eşinin kardeşini kendisine eş olana kadar büyütüyordu. İşte tam böyle oldu bizim evde. Bir kedi başka bir kediyi çok sevdiğinde aralarındaki bağ nasıl gözükür? İşte böyle. Şimdi hep birlikte yaşıyoruz. İncir bu kalabalıktan zaman zaman uzaklaşmak istiyor.
İncir.
Bazen usulca bana sokuluyor. Böyle anlarda İncir'e seslenip onu koynumda uyutuyorum. O anlarda hissettiğim duyguları ifade etmem mümkün değil. Sonuç olarak zorlu bir süreç olsa da üzümü getirmekle aslında İncir'in yalnız kalmasını önledim. O zaman bilmiyordum ama kalbim biliyormuş. Kedi sahiplendiğinizde ya da o sizi seçtiğinde hayatınız değişiyor. Daha yumuşak, daha huzurlu, daha anlamlı bir hale geliyor. Üzümün hikayesini merak ettiyseniz dediğim gibi onun da sırası gelecek. Bu ilk kedimin, İncir'in hikayesiydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir.